Hiç de sana kız kardeşin ya da erkek kardeşin gibi davranmadı. Senin önüne geçti. Hatta senin bazı arızalarını söyledi ki o daha şey olabilsin. O zaman neye uğramış hissederiz? İhanete uğramış gibi hissederiz, değil mi? Yani ben size bu şey sırasında bizim bir kendi alanımız var, bir aile alanımız var, bir arkadaş alanımız var vesaire. Eğer onları da bilmiyorsak ya da oluşturmadıysak ikinci hedefim sizlerde onu oluşturmaya doğru bir egzersiz yapmak. Genelde ne yapıyor? Diğerleri geliyor. Şimdi ben burada duracağım. Hepinizin ayağa kalkmasını istiyorum. Ama birazcık böyle buralara da gelebilirsiniz. Şöyle yaptığınızda birbirinize değmeyecek şekilde olsun. Hatta buralara da gelebilirsiniz. Şöyle. Yani şöyle yaptığınızda birbirinize çarpmayacağınız. Buyurun, buralara da gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yani şöyle yaptınız, birbirine çarpmıyorsunuz, değil mi? Tamam. Şimdi indirin kolları. Kapatın gözünüzü. Şöyle derin bir nefes alın. Kollar aşağıda, gözler kapalı. Tekrar derin bir nefes alırken şöyle bir kapladığınız hacmi fark edin, bedeninizi fark edin, alanınızı fark edin. Olduğunuz yaşta kapladığınız bir alan var. Bir bedeniniz var, hisleriniz var, duygularınız var. Bir süre içinizde olanları izleyin. Bırakın böyle, belki bedeniniz bir yeri baskı ya da ağrı ya da uyuşukluk hissedebilir. Odağınız o bedensel hislere doğru odaklanınca nasıl bedene yöneldiğinizi fark edin. Ve belki bugün yaşadığınız pek çok olay oldu. O olaylardan dolayı taşıdığınız bazı duygular var. Bakın bakalım sanki içinizde hangi duygular var. Şimdi dikkatiniz o duygulara doğru yönelsin. Ve pek çok belki buradan çıkacaksınız, bir yere gideceksiniz, çocukların oldu, dıt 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 dıt, bir sürü zihninizden de imgeler gelip geçiyor. Sanki gökyüzünden kayan bulutlar gibi zihninizden geçen imgeleri de şimdi izleyin.
Bedensel hisler ve duygular ve ona eşlik eden düşünceler. İçinizde aslında ne kadar çoklu dinamikler olduğunu ve bunların ne kadar değişken olduğunu da fark edin. Şimdi kollarınız hafif yana doğru açılsın. Daha gözlerimiz kapalı. Deyin ki bedenim bana ben çemberimi göster. Ve kollarınızı serbest bırakın. Belki bakın kollarınız daralıyor mu? Daha da mı açılıyor? Sizin bana ben dediğim çember, ben ismim Tülin. Tülin dediğimde benim alanım nasıl? Kollar daralıyorsa daralmaya izin verin. Çember kapanıyorsa kapanmaya izin verin. Açık kalıyorsa ya da daha da açılıyorsa daha da açılmasına izin verin. Şimdi gözünüzü açın ve bakın. Bakın bakalım sizin ben çemberiniz nasıl? Bakın daralabilir dedim, kimse de her yerden ve her şeyden. Bu bir mekan da olabilir. Bu ölmüş bir kişi de olabilir. Ölmüş bir yakınınız da olabilir. Her yerden, her şeyden ve herkesten bana ait olan. Başka şey değil bakın, çok net. Bana ait olan enerjiyi almaya niyet ediyorum diyerek hiç acele etmeden ne yapacağız? Enerjimizi toplaya, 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 toplaya çemberimizi kapatacağız. Hazır mıyız? Peki, gözler kapalı, kollarımız açık ve ne diyoruz? Her yerden, herkesten ve her şeyden bana ait olan enerjimi almaya niyet ediyorum. Bu bana ait. Bu bana ait. Evet, şimdi toplayın. Hızlı değil. Hızlı gidiyorsa el, zihin aslında manevra yapıyor demektir. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Toplayın, toplayın, toplayın. Size ait olanı alıyorsunuz. Her yerden ve her şeyden. Ve el direnç gösteriyorsa onu da fark edin. Kolay mı oluyor, zor mu oluyor, kapanabiliyor mu? Her yerden ve her şeyden enerjimi, bana ait olan enerjiyi toplamaya niyet ediyorum. Bana ait olan enerjim bana geri gelsin.
Evet, şimdi gözünüz hiç ellerin kolları değiştirmeyin. Gözünüzü açın ve bakın bakalım şimdi çemberiniz nasıl oldu? Nerede benim sevgili emirlerim? Geliyor. Şimdi ama hayır, bak ne oldu? Evet, aslında tam kapanmamış. Daha tam kapanmamış. Sizin gördüm aslında sizin çember şuraya gelmişti. Şimdi buraya getirdiniz. Aslında çember burada. Evet, değil mi? Şimdi bakın biraz bana doğru dönün. Bak burada girişte açıklık var. Şimdi bakın hanımefendinin ne var?
Yanlış mı yaptım?
Buradan hiçbir şey girmez vallahi. Çelik gibi yani. Peki birisi geldi dedi ki anneciğim şefkatine ihtiyacım var. Demek ki istediğiniz bu da değil. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Esnek çember dedik ya, çemberimiz kapandı. Önce şunu söyleyin. Bu benim alanım.
Bu benim alanım.
Bu benim bedenim.
Bu benim bedenim.
Bu benim enerjim.
Bu benim enerjim.
Ben istemedikçe ve izin vermedikçe bedenli ya da bedensiz kimse enerjimi alamaz.
Ben istemedikçe ve izin vermedikçe bedenli ya da bedensiz Kimse enerjimi alamaz.
Bu benim alanım.
Bu benim alanım.
Bu benim bedenim.
Bu benim bedenim.
Nasıl hissettiniz söylerken? Uydu mu uymadı mı? Doğru söyleyin.
Uydu ama omuzlar çok ağrıdı.
Ağrıdı değil mi?
Evet, aşırı ağrıdı.
Aşırı ağrıdı. Alışkın değiliz ki.
Evet,
Onun için hemen ne oldu bakın, kaslarınız sınır koymaya bile alışkın değil. Kaslar neyle bağlantılıdır? Bilinç dışıyla bağlantılıdır. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Hareket ettiriyoruz. Hadi şu çemberi bir esnetelim. Yakına, uzağa. Yakına ve uzağa. Sevdiklerimiz bizden bir şey istedi. Alıyoruz ama çember kapalı. Ve kapatıyoruz. Şimdi bunu bakın. Bakın bakalım bu nasıl? Kolay mı? Zor mu? İyi geldi mi? Daha iyi geldi.
Bana bayağı bir zor geldi.
Daha zor geldi. Şimdi gözleri kapatın. Eller devam edebilir. Bu çemberi seçici geçirgen yapın. Sanki bu çemberde hani böyle kimya derslerimizde de vardı ya, böyle güzel duygular, güzel hisler, sevgi, neşe içeriye girebilsin. Öfke, kıskançlık, ihanet, böyle huzursuzluk, Gıybetler, onlar dışarıda kalsın. Bunu canlandırın bakalım. Başkalarından aldığınız güzel şeyler, güzel övgü dolu sözler, onlar içeriye girebilsin. Yani seçici geçirgen olsun. Ve gene esniyor. Şimdi gözünüzü açın ve izleyin. Yaptığınız şeyi izleyin. Ve belki de her yöne doğru da dönebilirsiniz. Sadece önünüzdekilere değil, fark etmediğiniz arkanızdan olanlara da, hiç fark etmediklerinize de. Evet, sorunlu olan kişiler önümüze gelir ama bazen enerjimizi çekenler yanımızda ya da arkamızdadır. Fark etmeyiz, değil mi? Her alana doğru bu çemberi bir genişletelim. Esnek, seçici geçirgen ama kapalı ve söyleyin, bu benim alanım.
Bu benim alanım.
Bu benim bedenim.
Bu benim bedenim.
Ben istemedikçe ve izin vermedikçe.
Ben istemedikçe ve izin vermedikçe.
Bedenli ya da bedensiz.
Bedenli ya da bedensiz.
Kimse enerjimi alamaz.
Kimse enerjimi alamaz.
Bu benim.
Bu benim.
İçinizde bir itiraz var mı bakın? Bir bakın bakalım. Ya hayır hiç de öyle değil diyen.
Hafif.
İtiraz var mı?
Hafif.
Hafif var. Bunu da not almış olun. Şimdi oturabilirsiniz. Sınır var mı? Hadi bakalım. Ben çemberi.
Ben.
Ve ne oluyor? Değil mi? Sizden rica etsem yapar mısınız? Yani öfke, tut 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 tut, bunu yaptın, bunu ettin, başaramadın, yapamadın, bu böyle mi yapılır? Tut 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 tut. Yani şu anda nesiniz? Bakın hepimiz açığız değil mi? Yani şu anda çemberiniz ne durumda? Var mı bir ben çemberiniz? Yani ben
Açıyorum. Gel,
gel. Ne, bak ne dedi?
Açıyorum.
Gelen gelsin. Yani ne geliyor etki olarak? Bıttı dı dıttı dı dıttılar da geliyor. Bana bir para versene. Ne olur çok ihtiyacım var. Bak ne dedi?
Veririm.
<laughs>
Veririm.
Yani ne oldu? Bana hayır diyecek bir sınırı var mı?
Yok.
Yok. Evet. Şimdi evet yani gözlerinizi kapatın. O ben çemberinizden sonra aile çemberiniz başlasa sizin ne genişlikte olur? İçinize ilk doğanı görmüyorsanız bile içeri hani 10 santim mi, 2 kilometre mi, 10 metre mi, 1 metre mi, 50 santim mi? Herkes hemen ilk geleni yazsın ya da çizsin.
Ben arkadaşlar.
Yoksa bakın ne oldu? Arkadaşımızın aile çemberi ben çemberinin içine geldi.
Ben tanıyorum artık ya.
Çok güzel bir örnek oldu.
Sana söyledim ben. Neden söyle, ben nedeni söyle sana bir şey
Ya arkadaşınızdan şey alın. Yani dar mı? Çünkü ne oldu? Aslında ben çemberimizin, değil mi? Ben aile çemberimizin ben çemberimizden sonra başlaması gerekiyor. Mesela arkadaşımızda ne oldu? Benin içine girdi. Başka öyle birkaç kişiden alabilir miyim? Ne büyüklükte? Ne büyüklükte? Ne genişlikte?
Alabilir miyim? Yani biraz büyük.
Pardon, Pelin alabilir miyim? Yani aslında çok sıkışık bir alanda. Kaç kardeşsiniz? 3 kardeş.
Üveleri sayıyor muyuz?
Üveyler de sayılıyor.
O zaman 6.
6 kardeş. O 6 kardeş o çemberin içinde nasıl hissettiriyor size? Sıkıyor. Şimdi anladınız mı şeyi, dinamiği? Evet, başka paylaşmak isteyen? Mesela bu güzel, dengeli bir çember. Yani oraya yazabilirdi 2 metre. Sence ne şey genişlikte Duygu?
Yani aile bağları düşündüğüm zaman üzerimde bir etkisi ama nasıl ifade edeyim bilemedim ama imgeleme.
Ben etkiyi sormadım. Sadece çemberi sordum. Bak o hemen etkiyi düşündü.
Evet.
Güzel. Bakın hemen ona hissettirdiği his. Ona göre genişlik ne civarda?
Genişlik yani 2 kilometre demeyeyim. Hayır. Yani 1 metre, 1 metre kadar bir şey.
1 metre. Sizi buraya alabilir miyim? Güzel bir örnek olduğu için. Çizginizi de yap. Çizdiğiniz şeyle gelin. İsminizi alabilir miyim? Şöyle yanıma gelin.
Ay, karar veremedim. Kusura bakmayın.
Gösterin bakalım. Bakın ben çemberin yanında aile çemberi. Gördünüz mü ne kadar ne şeyde sıkışıklık, küçük, çok küçük görünüyor değil mi? Dedi ki ve yani öz kardeşler, 3 kardeş ve 3 tane de üvey var.
3 de üvey.
Anne ve baba var. Bir de üvey baba mı üvey anne mi?
Aa, ben babamın ikinci eşinden olan küçük çocuklardanım. İlk eşinden üç çocuğu var.
Hı hı.
İlk eşi ölmüş.
Var. Evet.
İkinci eşi annem. Üç kardeş de biziz.
Evet, yani önceden gelen 3 kardeş var, bir de kendi 3 kardeşleri ve buraya nereye yapacak? Nasıl hissediyorsun? O kardeşleri buraya koymaya çalışsa nasıl hissediyor? Ne dedi? Sıkışık. Ve o sıkışık devam ettikçe sana ne hissettiriyor?
Yani bunalmışlık.
O bunalmışlığın içinde ne var?
Kendisine yer kalıyor mu acaba? O çemberin içinde kendisine yer kalıyor mu?
Nasıl? Kendine yer kalıyor mu?
Evet.
Değil mi?
Çünkü orta kalmıyor.
Kalmıyor.
Değil mi? Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Sizi alabilir miyim?
Tabii. Ağzıma da alayım.
<laughs> İsminiz? Tuğba. Tuğba. Bakın Tuğba ben çemberini şöyle çizmişti. Aile çemberini çiz dediğimde onun içine koydu. Yani ben aile çemberi nerede? İçeride. Bu bize neyi gösteriyor? Aile senin için her zaman önde geliyor, değil mi?
Yani. <laughs> Bir anlamda.
Peki, peki herkesin işine koşar mısın?
Koşarım.
İlk hani dertleri olan vesaire olduğunda kim çözer?
Ben.
Sen çözersin. Yani halbuki nerede olmalıydı? Aslında şu içteki ben çemberi ailede onun dışında olmalıydı. Ama o ne olmuş durumda? Aileyi içe konumlandırılmış durumda. Burada da şey olur. İsim Tuğba.
Tuğba.
Peki Tuğba nerede?
Yok.
Tuğba yok. Çünkü Tuğba nerede? Aile çemberi, Tuğba ne oldu? Aile kendi benliği aslında ailenin içinde kayboldu. Yani mesela bu aşırı feda etme. Kendi hayatını yaşama değil de başkalarının hayatını yaşama noktasına gider. El alem ne der değil de aile ne der önemli olur mesela. Peki, teşekkür ederim. Şimdi bir aşamada